Çevre haftası dolayısıyla yüzyılımızın da en büyük sorunu olan, belki de gelecek 50 yılın en büyük sorunu görülen iklim değişikliği konusuna sebep olan sera gazı miktarındaki artış, şu anda kentimizin içinde bulunduğu durum, bu konuda nasıl mücadele edebiliriz? Bunun sonuçlarını ortaya çıkarttığı olumsuzlukları nasıl hafifletebiliriz? Bunlar üzerinde arkadaşlarımız, yani Çevre ve Koruma Dairesi Başkanlığı'nda benimle beraber mesai arkadaşlığı yapan arkadaşlarımız, hocalarımızın, bazı kuruluşlarımızın ortak çalışmasıyla bir rapor hazırlandı. Mersin'deki sera gazı envanteri raporu. Akdeniz'deki 2 santigrat derecelik bir artışın sonuçları ne olabilir diye düşündüğümüz zaman bugün Mersin'de yaşanan tüm olumsuzlukları görüyorsunuz. Yavaş yavaş ortaya çıkan şiddetli yağışlar, sellerin artması, sıcak hava dalgaları, orman yangınlarının hem sayısının hem de etkisinin artması, tarımsal üretim merkezi biliyorsunuz Mersin, 400 bin hektara yakın tarım alanımız var. Burada önemli verim kayıpları oluyor ki bu ürünler de katma değeri yüksek ürünler. Yani Anamur'un muzu, mutun, kayısısı, tarsun üzümü, Silifke'nin çileği baktığınız zaman katma değeri yüksek ürünler ve bunlarda da önemli üretim kayıpları oluyor. Üretim kaybı demek bir anlamda para kaybı demek, para kaybı demek ekonominizdeki küçülme, daralma demek. Dolayısıyla sadece Mersin'de ya da ülkemizde değil, bütün dünyada buna dur diyebilmemiz için insan eliyle karbon monoksit, metan gibi gazların miktarını azaltmak, ona göre üretimler planlamak, ona göre kentler planlamak, ona göre makinalar yaratmak, icat etmek ve bu miktarı azaltmak gerekiyor. Yoksa buna dur diyemezsek, yani sera gazları sınırlanmazsa dünya hepimizin olumsuz etkileneceği bir felakete doğru süratle sürüklenir. Belediye olarak ne yapıyoruz ya da ne yaptık, bundan sonra nasıl devam ediyoruz?
Göreve geldiğimizde ilk yaptığımız işlerden bir tanesidir bizim İklim Değişikliği ve Temiz Enerji Müdürlüğü'nü kurmak. Hani daha önce bir şeflik bünyesinde çalışıyordu ama biz iklim değişikliğinin ne menem bir alan olduğunu, ne netameli bir alan olduğunu gördük ve bunu bir şube müdürlüğü olarak düzenledik. Yani bu işi ciddiye aldığımızı bir anlamda göstermiş olduk. Yenişehir Belediyesi'nden bir bina satın aldık. İklim değişikliğinin aslında önemine işaret etmek için İklim ve Çevre Bilim Merkezi'ne orayı dönüştürüyoruz. Birçok ilimiz ziyaret edildi. Kayseri'den Konya'ya, Konya'dan Eskişehir'e kadar. Yani bu konuda daha önce deneyimi olan, bu tarz çalışmaları olan bütün kentler gezildi. Çocuklarımız orada aslında suyun, sera gazının, iklimin, iklim değişikliğinin, yağmurun, yeşilin, ağacın, betonun, her şeyin ne gibi sonuçlar doğuracağını görecek. Belki de bugün Türkiye'nin, dünyanın yaşadığı felaketlerin temelinde toplumların eğitimsizliği yatıyor. Çok önem veriyoruz bu çalışmalarımıza. Bizim şu anda MESKİ, yani Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin Toroslar'daki yerleşkesinde, Filtre dediğimiz bölgedeki oradaki yerleşkeyi boşaltıyoruz. 20 bin metrekare alanı biz su temalı bir müzeye çeviriyoruz. Orada da herhangi bir hibe beklentisi olmadan kendi bütçemizde, kendi göbeğimizi keserek yapıyoruz bunları. Hiçbir bahane arkasına sığınmayacağımızı söyledik. Bunların yapılması gerekiyor. Mersin genelinde faaliyet gösterdiğimiz kendi yerleşkelerimizin karbon ayak izini hesapladık ve raporladık. Biz ne yapıyoruz? Yani doğaya biz ne kadar zarar veriyoruz? Bu zararı ne kadar aşağı indirebiliriz? Hangi birimizde? MESKİ'de neler oluyor? Makine ikmalde neler oluyor? Ya da arıtma tesislerimizde neler oluyor? Bunlarla ilgili çalışmalarımızı raporladık. Dünya Belediye Başkanları Küresel İklim ve Enerji Sözleşmesi'ne imza atarak iklim değişikliğine karşı şehrimizde iklim değişikliğine neden olan olumsuzlukları azaltmak ve uyum sağlamak için de çalışmalarımızı başlattık ve şu anda da devam ediyoruz. Yine iklim değişikliğiyle mücadele için Akdeniz Kentler Birliği ve sürdürülebilirlik için yerel yönetimler gibi uluslararası kuruluşlara üye olduk. Böylece iklim değişikliği ile mücadeleye verdiğimiz önemi dünyaya da deklare etmiş olduk. Mersin'de 51 noktadaki bunu süratle arttıracağız. Solar sistemiyle çalışan, yani güneş ile çalışan çevreci akıllı durak uygulamasını başlattık, devam ediyor. Şu anda 51 adet durağımız var ama bunların sayısı tabii ki her geçen gün artacak. Yine merkez 4 ilçede 70 adet akıllı kavşak var. Akıllı kavşaklar her şeyden önemlisi enerji tasarrufu demek. Çünkü bakın günlük ortalama 6 ton, yani 6000 litre, 6000 litre, bu da yaklaşık 100 aracın deposu demektir. Yakıt tasarrufu ortaya çıkıyor. Bu önemlidir, bu değerlidir. Aynı zamanda da 7 tona yakın karbon salınımının azalmasını sağlıyor bu akıllı duraklar. Yine çevre dostu toplu taşıma modeline geçiyoruz. Limonlarımızı biliyorsunuz. Şu anda CNG'li 63 limonumuz hatlarda. Yarın şu anda garajda bekliyor, plakaları takılıyor, işlemleri bitti. 10 yeni körüklü limonumuz da devreye giriyor. Bunlar CNG'li. Bunlar hem ekonomik hem de daha çevre dostu. Yine herkesin, özellikle merkezde yaşayanların beklediği raylı sistem. İlk etabımız yeraltı 13.4 kilometrelik raylı sistem çalışmaları sonuçlandı gibi. Yani bir açıklamamız kaldı. Bunların biliyorsunuz ihale süreçleri oluyor. Uzun sürüyor. Finansman durumu. Çünkü Cumhuriyet tarihinin yerel yönetimlerdeki en büyük yatırımı rakamsal olarak, belki de son yılların da en büyük yatırımı olacak. İnşallah bu bizlere nasip olacak. Çok kısa süre içerisinde ben kamuoyuyla paylaşacağım bilgiler var. Hep beraber Mersin halkıyla beraber temelini atarız, inşaatını başlatırız ve çok kısa bir süre içerisinde ilk etap olan 13.4 kilometrelik yeraltı raylı sistemini devreye alırız. Peyzaj master planı yapıyoruz. Yeşil önemli, park önemli, ağaç önemli, bitki önemli ama nerede ne var kimse bilmiyor. Bir envanter yok, bir plan yok, bir program yok. Şimdi bu çalışmaları da yapıyorlar. Bir yandan bitki envanteri çıkıyor. Bir yandan peyzaj master planı yapılıyor. Bitmek üzere. Üniversiteyle de işbirliğimiz var. Uzmanlarla işbirliğimiz var. Daha sonra bu master plan çerçevesinde de uygulama planları devreye alacak. Geçtiğimiz aylarda bir kampanya başlattık. Bizatihi bu kampanyayı ben başlattım. Arkadaşlarımız beni davet etti. İlgili daire başkanlığı 700 bin adet fide fidan dikeceğiz dedik.
Ve bunu gerçekleştiriyoruz. Mersin'de mümkün olan her alana bizim ağaç dikmemiz lazım. Mersin yeşil bir kent, güzel, gerçekten yeşil. Ama çok daha yeşil olabilir. Yeterli değil, iyi diyemeyiz, çok iyi diyemeyiz en azından. Ya da mükemmel diyemeyiz. Ama neden mükemmel olmasın? Bu bilince sahipsek bu imkanı da yaratmak zorundayız ki imkanlı da bir kentiz. Çalışan, üreten bir kentiz. Daha güzel bir çevre için her noktayı yeşile büründüreceğiz. Çevre açısından en önemli sorunlarımızdan bir tanesi de katı atıklar, evsel katı atıklar. Yaylalık yerleri kullananlar bilir. Orman işlerinde evsel atıkları görürsünüz. Belediye getirmiştir, çöpü oraya koymuştur. Usulüne uygun da yapmamıştır. İşte orada yabani hayvanlar gelir, onları alır, dağıtır. Bir çevre kirliliği ortaya çıkar. Belediyecilik beton, belediyecilik asfalt, belediyecilik kaldırım değil. Belediyecilik başta insanı, çevreyi, canlı varlığı korumak. Biz bu anlayışla çalışıyoruz. Bizim şu anda aynı zamanda çevre dostu düzenli katı atık depoları. Çünkü oradan elde edilen gazdan elektrik üretiyorsunuz. Bakın biz oradan ürettiğimiz elektrikle 90 bin konutun aydınlanmasına eşdeğer bir elektrik üretimi gerçekleştiriyoruz. Bir önemli müjde vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Daha önce bir tesisleşme çalışması olmuş bizden önceki dönemde Bozyazı'da ama orada kesintiye uğramış, bazı mahkeme süreçleri olmuş. Kısa sürede orada bir düzenli katı atık istasyonu çalışmalarımız sonuçlanmak üzere. İlgili kurumlardan kredi görüşmelerini de sağladık. Çünkü az buz rakamlar değil, 25 milyon avro. Bunu da çok çok uzun vadeli ve uygun şartlarda temin ettik. İller Bankası'yla götürüyoruz bu çalışmaları. Kısa süre içerisinde neticelenecek ve orada o tesisi gerçekleştireceğiz. Yine Ulusal İklim Eylem Planı'na uygun bir iklim eylem planı hazırlanması için çalışmalarımızı başlattık.
Mersin İklim Değişikliği Uyum ve Azaltım Eylem Planı için Avrupa Birliği projesi hazırlayarak başvurumuzu gerçekleştirdik. Sonucu bekliyoruz. Sonucu bekliyoruz derken bizim çalışmalarımız devam ediyor. Az önce de söyledim. Eğer Avrupa Birliği'ne bu müracaatımız, yani bir mali destek konusundaki müracaatımız olumsuz olursa biz zaten bunu öz kaynaklarımızdan karşılama kararını almışız. Deniz temizliği çok önemli. Son günlerde Marmara Denizi'nde yaşanan müsilaj meselesini görüyorsunuz. Deniz faunasını yok etmiş. Ortadan kaldırmış. Florayı, faunayı su kirliliği ya da deniz kirliliği perişan ediyor. Detaylı anlatmaya gerek yok. Her şey o resimde görülüyor. Sizlerin yorumuna bırakıyoruz. Ama Akdeniz'de de böyle bir şey başımıza gelsin istemiyoruz. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Önemli adımlar da attık bu konuda. Yani deniz kirliliği konusunda çok hassas davranıyoruz. Mersin Akdeniz'de bir bütün. Akdeniz'de değer. Akdeniz'in incisi. Hatay, Adana, Mersin, Antalya. Biz bu dört belediye Temiz Akdeniz Projesi protokolünü imzaladık. ODTÜ de bunun içerisinde biliyorsunuz. Deniz Bilimleri Enstitüsü ve çalışmaları başlattık. Şu anda geçtiğimiz aylarda Muğla'da yine belediye başkanlarımızla yaptığımız toplantıda Muğla Belediyesi de bize katılım sağlamak istedi. Daire başkanları düzeyinde görüşmeleri yapıyorlar. O belediyemiz de buraya katılacak. Denizlerimizi temiz tutma adına ortak projeksiyonlarımızı beraberce yürüteceğiz. Gerçekleştirilecek Temiz Akdeniz için ekosistem tabanlı izleme ve yönetim planı projesi kapsamında, bu da önemli bir proje. İlimizde düzenli deniz örneklemeleri ve karasal girdi çalışmaları yaparak su kalitesi izleme oluşturup bölgeye özgü ekosistem modeliyle yönetim planlarının gerçekleştirilmesinde kullanılacak veri setinin oluşturulması ve bulgular doğrultusunda su kalitesi iyileştirme çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Bu projeyi de önemsiyoruz. Önemsediğimiz en önemli konulardan bir tanesi buradaki, biliyorsunuz liman kentiyiz. Dünyanın her tarafından gemi gelir, tekne gelir. Sintinelerini olur olmaz yerlere boşalttığı zaman deniz kirlenir. İşte o zaman çevre felaketi olur.
Yasalar çerçevesinde görevimizi yapmakla mükellefiz. Bakanlığın bize çizdiği koordinatlar var. Onun dışına çıkamıyoruz. Ekiplerimiz 7/24 göz açtırmıyor. Hatta dünyada şu anda en maruf belediye Mersin Büyükşehir Belediyesi. En ünlü belediye. Aman o sınırlarda gemiler sintine bırakmasın. Hiç şakaları yok bu adamların. Yönetime geldiğimiz günden bu yana 50 milyon TL ceza kestik. Ve bakanlığa müracaat ettik. Gelin bize Tarsus'tan Anamur'a kadar bu bölgenin sorumluluğunu verin. Bu kent bizim. Ben bu kentin seçilmiş belediye başkanıyım. Akdeniz çanağının önemli bir özelliği var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bizim Akdeniz çanağını düşünün. Cebeli Tarık'tan giriyorsunuz. İşte Fas, Cezayir, Mısır, Lübnan, İsrail, Suriye böyle geliyorsunuz. Libya daha geride kaldı. İskenderun Körfezi ve bizim Akdeniz, Mersin. Şimdi haritayı da inceledik Sayın Başkan'la. Daha çok Mısır'dan sonra böyle bir ring yapıyor deniz kirliliği. Akıntılar marifetiyle geliyor. Böyle o güney kıyısı boyunca yalıyor kıyıyı. Geliyor İskenderun Körfezi'nden burada patlıyor. Bu bizim için dezavantajlı bir durumdur. Biz tabii temizlikler yapıyoruz. Bakın fiber teknelerimiz var. Burada zaten denetimlerimizi yapıyoruz. Yine deniz süpürgelerimiz var. Bunlarla temizliği yapıyoruz. Zaman zaman dip temizliği yapıyoruz kıyılarda. Ben dün Silifke bölgesindeydim. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bir koy. Ailemle oraya denize girmeye gittim öğleden sonra. Suyun yüzeyi plastik parçalarıyla doluydu. İşte gösterdim eşime, çocuklarıma. Dedim bizim Bülent Bey de daire başkanı da hep geliyor geliyor başkanım bizim için çok büyük sorun. Bunu bu ilin halletmesi gerekiyor. Atıyoruz. Bir tane de örnek gördüm orada. Şu ne o su şişesi. Dışındaki kap da plastik oluyor bazılarında. Bir plastik etiket suyun yüzünde böyle yüzüyordu. İşte balıklar onu geldi parçaladı, dalga vurdu. Küçük küçük mikron büyüklüğünde zerrecikler haline geldi. Onu balıklar yedi. Deniz kirlendi, deniz canlısı, deniz florası, deniz faunası ve doğa gitti, doğa gitti, insan gitti. Paranız var neye yarar? İnsan gitti. Hiçbir şey kalmadı. Bunları çok önemsemeliyiz. Ceza yazmak Caydırıcı değil. Mutlaka bunu anlatmalıyız. Çocuklarımızdan bunu başlatmalıyız. İşte çevre haftası da bunlar için. Yani bir farkındalık yaratmak, bunları konuşmak, uzmanlar anlatsın, dinlesin insanlarımız, örnek insanlar çıksın, çalışmalarını anlatsın. Biraz sonra bu raporla ilgili hocalarımızın sunumu da olacak. Değerli bir çalışma yapmışlar. Huzurlarınızda teşekkür ediyorum hepsine, her birine. Bugün burada da ilimizin sera gazı emisyon envanteri raporunu açıklayacağız. Bu çalışma ile de Mersin'e ait sera gazı emisyon miktarı saptanmış oluyor ve iklim değişikliğinin kentimize olan etki düzeyini de belirlemiş oluyoruz. Nedir bizde sera gazı durumu? Bunun etkileri kentimizde nedir? Bunları da tespit etmiş ve kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Daha güzel, daha yaşanabilir, daha temiz bir çevrede yaşamak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Bu amaçla Mersin ilinde oluşan, iklim değişikliğine neden olan tüm etmenleri incelemek amacıyla bir çalışma başlattık. Bu çalışmamız 6 ay sürdü. Mersin ili sera gazı emisyon envanterini oluşturmak istedik. Nerelerden kaynaklanıyor? Mersin ilinin bir haritasını çıkartmak istedik. Sera gazı salınımlarının etkisi, derecesi nedir diye ortaya çıkartmak istedik. Bugün yaptığımız çalışmanın kapanış toplantısını sizlerle paylaşacağız. Bunu rapor haline getirdik ve bu çalışmamızın neticesinde iklim değişikliği, uyum ve azaltım planımızı önümüzdeki günlerde hayata geçireceğiz. Bu plan sonunda da yapacağımız aktiviteleri engelleyici, yani iklim değişikliğine neden olan olumsuzlukları engelleyici faaliyetleri yine sizlerle paylaşacağız. Sizlerin değerli katılımlarıyla neler yapabiliriz diye önümüzdeki dönemde bakacağız.
Bu noktadan azıcık size bahsetmeye çalışacağım ama öncelikle şey yapmak istiyorum. Genel sonuçlarımızı size sunmak istiyorum. Mersin genelinde 2019 yılı için çalıştık. 2019 yılı faaliyetleri sonucunda Mersin'de 15,3 milyon ton karbondioksit eşleniği kadar bir salım gerçekleştiğini hesapladık. Bu ne demek? Bu aslında Türkiye'deki toplam salımların yaklaşık %3'ü kadar. Kişi başı Türkiye ortalamasına baktığımız zaman, bir önceki slaytta kalabilirsek çok sevinirim. Teşekkür ederim. Türkiye kişi başı emisyonlarına baktığımız zaman Türkiye ortalaması 8,3 ton karbondioksit. Bu bir yılda bir kişinin aslında dolaylı ya da direkt olarak salımına sebep olduğu karbon olarak düşünebilirsiniz bunu. Mersin'de ise bu 6,1 ton karbondioksit eşleniği olarak gerçekleşmiş. Yani aslında Mersin Türkiye ortalamasının altında yaklaşık 4'te 3'ü kadar kişi başı sera gazı salımlarına sebep olan bir ilimiz ki bu çok iyi bir haber aslında. İyi bir noktadan başlıyoruz demek oluyor bu. Sektörel dağılımlara baktığımız zaman İmalat sanayi olsun ya da binalarda olsun enerji tüketiminden kaynaklanan salımların yarıdan fazlası olduğunu görüyoruz. Bunu ulaşım hizmetlerinden ya da ulaşım aktivitelerinden, faaliyetlerinden kaynaklanan salımlar izliyor. Ayrıca endüstriyel prosesler, ürün kullanımından kaynaklanan, tarım, hayvancılık, ormancılık ve arazi kullanımından kaynaklanan ve en sonunda atık ve atık su sektöründen kaynaklanan emisyonlar olduğunu görüyoruz.